Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında balık yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir kasenin içerisine yarım yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvıyağ, yarım çay bardağı su, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kadar da limon suyu ekliyoruz. Ekledikten sonra iyice birbirine yediriyoruz. Şu an olduğu gibi yedirdikten sonra sırasıyla bütün balıklarımızı bu sosa buluyoruz. Sosa buladıktan sonra tepsimize diziyoruz. En son kalan sosa ise soğan, ortadan ikiye böldüğümüz soğanları gezdiriyoruz. Soğanları da balıkların üzerine ekleyeceğiz. Ekstra bir tat katacak. Soğanlarımızın hepsini buluyoruz. Ve hazır balıklarımız tepsiye dizilmiş halde. Soğanlarımızı ve böldüğümüz limon parçalarını aralara diziyoruz. İsterseniz siz farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Biz limon ve soğanı tercih ettik. Kalan sosunuz kaldıysa eğer balıkların üzerine tekrar yedirebilirsiniz. Fırınınızı 180 dereceye aldıktan sonra balığınızı fırına verebilirsiniz. Afiyet olsun. Balıklarımız pişti ve servise hazır şekilde gayet nefis görünüyor. Tabağımızla beraber. Afiyet olsun.